Vay. Maç şu an şeye döndü, farkında mısınız? Böyle maçlar bana şey hissettiriyor. Ee, böyle farklı hissettiriyor ya. Savaş gibi yani. Bir Claymore daha gelecek. Gelir mi? Bir tane daha geldi. Bir, iki, üç. Drew McIntyre! World Heavyweight Champion. Of. Drew McIntyre. Seth için de hayırlı olur bak, söyleyeyim size. Yeni şampiyon arkadaşlar. McIntyre. Ama sakatlığı güzel sattılar. Onun payı çok var. Galiba geliyor. Abi. Abi. Tam dediğim senaryo. Clash at the Castle'da da Drew McIntyre kemeri geri alacak. SummerSlam'da da C M Punk'la. Hadi buyur. Hadi buyur. Geldi. South of Heaven. Bitti. Bir, iki, üç. Hadi buyurun ya. Tam WrestleMania moment oldu bu arada. Birebir dediğim çıktı yine. <laughs> Yine bak. Kim çıkıyor? Aa siktir ya. Yapma Speed ya. <laughs> Şaka mı ya? Ciddi misin ya? Ciddi misin ya? <laughs> Havlıyor Randy lan, dalga mı geçiyorsun? <laughs> Abi çok eğlendim ya. Oğlum döv şunu döv. Çıkar çıkar direkt döv şunu döv. <laughs> Havlıyor bir de Randy. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. <laughs> Çok iyi bu arada. Logan direkt aldı bu maçı ama. <laughs> Randy de aldı. <laughs> Çok keyifli bu arada. Eğlendim. Bak harbiden eğlendim işte. Harbiden eğlendim ya.
Geliyor bu sefer. Geldi Cross Rhodes. Bir tane daha. Biri gelecek. Solo Sikoa vakti tam. Tam Solo Sikoa vakti. Bakıyor biri geliyor mu diye. Ha, Solo Sikoa tabii ki. İyi, ay, ah. Uaa. Spear'la Samoan Spike beraber. Biter şu an. Attı Cody. Abi normal şartlarda var ya. Oo, John Cena! John Cena! Uuu, yardıma geldi. Hadi buyur şimdi. Abi hayali kurduğum şeyler gerçekleşiyor. Böyle birileri gelse yardıma falan diye. Müthiş. Solo Sikoa bye bye. Of. Boom. Attitude adjustment, adjustment geldi. Of. Daha dur, daha Rock gelmedi bu arada. Abi şu an el birliğiyle Roman'ın sürecini bitirmeye çalışıyorlar. Oh be. What the Rock is cooking. Geçmişleri var. Geçmişleri var. Kamera açısına bakar mısınız? Hadi buyurun. Hadi buyurun. Abi. Şu an fan service bu arada. Müthiş. Oğlum Rock'a bak, çok iyi tipi ya. Küfür ediyor bu arada. Ne izliyoruz biz ya? Oğlum. Ne izliyoruz biz? Abi Cena'yla Rock yine yüzleşiyor. Cena direkt üstünü çıkardı. Ali Cem eyvallah bu arada, dur dur. <laughs> Eyvallah, kesene bereket. Ne an izliyoruz oğlum, ben hayatımda yaptığım bir yayında bu kadar nefesim duracak bak, söyleyeyim size. Uf. Abi yüzleşmeye bakar mısın? Cena ile Rock, of. Abi birbirine girişiyorlar. Rock bottom. Of.
Kemer çıkıyor. Abi. Abi. Of. Shield. Sierra Hotel India Echo Lima Delta Shield. Seth geliyor. Shield müziği mi? Oğlum ne yapıyorsunuz siz? Dın dın. Fake mi atıyorsunuz şu an? Fake mi atıyorsunuz? Shield müziği niye çalıyor? Vallahi Shield attire ile geldi Seth ya. Ama yok oldu geldiği gibi. <laughs> Geldiği gibi yok oldu ama. Oğlum bir şunu kesmeyin lan. Undertaker! Ananı sikeyim. Abi ne yapıyorsunuz siz? Oğlum Roman'ın bitişi böyle hayallerimde şey vardı böyle işte herkes gelip bir şeyler olacak diye. Abi ne yapıyorsunuz siz? Abi ne yapıyorsunuz siz Undertaker? <laughs> Tüylerim diken diken. El birliğiyle şu an vallahi Allah çarpsın. Hayallerimi yaşıyorum oğlum şu an. Oğlum neler oluyor? Ben böyle bir şey izlemedim bu arada. Şimdi döndük artık. Artık döndük. Bire bire döndük şu an. Abi. Of. Allah çarpsın heyecandan ölüyorum şu an. Böyle bir şey yok. Her firavunun bir Musa'sı vardır. <laughs> Seth orada. Plan B. Seth'e vuracak abi.
Yıllar öncesinde bu yaşanmıştı. Seth Rollins Shield'ı dağıtmıştı. Uva. Hadi artık. Hadi. Bitiyor. Arkadaşlar bitiyor. Arkadaşlar bitiyoruz. Roman'ın süreci bitiyor. iki. üç geliyor. üç geliyor. Abi. Bitiyor. Bitiyor, bir tarihe tanıklık ediyoruz şu an. Tarihe tanıklık ediyoruz. bir, iki, üç. Oh. Abi ne şov oldu. Ne şov oldu. Bitti. Yıllardır bu anı bekliyorduk. Ne izledik biz? Bu anı uzun zamandır bekliyordum. Ne oldu kardeşim? Sakal gitti mi? Bok gitti sakal. Cody kazanacak demiştim. Ne sakal gitti? Ne demek sakal gitti? Cody kazanacak dedim ben. Sizin kafanız karışmış galiba. Sakal gitti diyor bir de ya. Cody dedim oğlum ben, ne Roman? Kero sakalını kesecek. Bir dakika bir dakika. Doğru doğru doğru. Doğru. Buradan Kero'ya sesleniyorum. Bir aksilik olmazsa zaten yarın çekimimiz de olacak Pro Wrestling Studio. Buradan Kero'ya sesleniyorum. Eğleneceğim. Kero o sakalı kesecek. Kero Roman alacak dedi. Sakalımı iddiaya giriyorum dedi. Kesiyor.